Bilimler bakımından ortaya koyabildiği ilk tarihten, ilk günden başlayarak ekonomik, siyasal, sosyal, toplumsal bakımdan ortaya konmuş tüm değerlerin bugüne projekte ettiği ışık altında bugüne bakarız. Bugünü anlamaya, kavramaya, yolumuzu yollarımızı çizmeye çalışırız. Hani dedim ya, ben de komünistim. Kendimi öyle sayıyorum. Dolayısıyla bu bakımdan da böyle bildiğimi falan iddia ediyorum. 1990'lı yılların ortalarındaydı, İstanbul'da tesadüfen öğrendim ki ben Adıyamanlıyım. Adıyaman'da benim Ermeni dostlar diye bildiğim Gergerliler, Kahtalıların, Adıyaman'ın Gavur Mahallesi'nin sakinlerimiz %80'i Süryaniymiş. Ben onların hepsini Ermeni bilirmişim. Yani bunlar bizim kapı komşularımız. Kapı komşularımızdan da haberimiz yok. Bir de işin böyle bir tarifi var. Onun için ben bugün biraz bugünden geriye giden birkaç şey söyleyeyim sizler için. Bildiğinizi bir de benden dinleyin. Affınıza sığınarak söylüyorum. Biraz önce bir belgesel izledik. Tarihin gelmiş geçmiş gördüğü en büyük canileri Suriye topraklarında, Irak topraklarında, hatta kısmen Türkistan topraklarında işlediği cinayetleri konu etti. Yine hepiniz biliyorsunuz, birkaç arkadaşım da hatırlattılar. Daha dün İzmir'de Deniz kardeşimizi katlettiler. Hayatının baharında bir kızımızı. Caninin bir tanesi gitti HDP il binasını bastı. Aslında bir toplantı basmak esas niyet. Hazırlık ona göre ama o toplantı iptal edilmiş. Bir kız kardeşimizi katlettiler o amaçla. Ama arkadaşlar, sanıyorum hepiniz izlediniz. Bu caninin Halep işgali sırasında fotoğrafları var. Yani bu biraz önce izlediğimiz belgeseldeki katliamları yapanlardan birisi o alçak. Bu da çok garibime gitmedi benim. Ama arkadaşlar, el insaf ya. Ya İçişleri Bakanı ile resmi var bu adamın. Milli Savunma Bakanı ile resmi var. Dışişleri Bakanı ile resmi var. MİT Müsteşarı ile resmi var. Yani konu bu kadar açık. Biz diyoruz diyoruz, kimse bizi dinlemiyor ya da inanmıyor. Ama birinci ağızdan bizzat içinde olanlar anlatıyorlar. Bu katillere tırlar dolusu üstüne soğan, patates sererek silah götürdüler. Bunları onlar eğitti. Bunları sizler de biliyorsunuz. Ben bunları niye size söylüyorum biliyor musunuz bildiğiniz şeyleri?
Sizin ahınız, Ermeni kardeşlerimizin ahı, Rum kardeşlerimizin ahı, sonra da Alevi ve Kürt kardeşlerimizin ahı bu rejimleri öyle bir tuttu ki adam olamıyorlar. Burjuvaları burjuva olamıyor. Devletleri devlet olamıyor. Bir zulüm imparatorluğu inşa etmişler. Zulüm imparatorluğu yaşatıyorlar. Tabii dolayısıyla halklar da acı yaşıyor. Böylesi bir zulüm imparatorluğu altında. Bu niye böyle? Herkes kendince bir şeyler söylüyor. Benim de asıl size söylemek istediğim işin burası. Değerli arkadaşlarım, bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Modern bir devlet olduğundan filan da söz ediliyor. Halt etmişler. Eğer sizler olmasanız, bak bu dediklerimin içinde Kürtleri saymıyorum. Yani onları biraz kısmen ayrı tutarak söylüyorum. Eğer bizim Süryanilerimiz olmasa, bizim Rumlarımız olmasa, bizim Alevilerimiz olmasa, Anadolu toprağı öyle bir çorak hale getirilir ki, gelir ki, o demin gördüğünüz karanlığa gömülürüz. Şimdi Kürtler onu gördüler, yavaş yavaş oradan çıkıyorlar. Kürtler daha yeni yeni görüyorlar. Yani yeni dediğim şu son 30-40 yıldır. O şeyden, o çemberi kırıyorlar. Ama bundan önce kırmış olan sizler varsınız. Sizin sayenizde biz dünyaya biraz aydınlık baktık. Bu zamana kadar bakabildik. Bunu asla unutmayın. Yoksa bir gecede 129 tane kardeşini ve kuzenini öldürmüş insanların mirasçısıdır Türk devleti. Öyle Süryani'yi, Ermeni'yi, Rum'u değil. Kendi soyundan, annesini, babasının kendi üvey kardeşi en fazlası. Bir gecede 129 tane kardeşini öldürmüş bu insanlar, bu padişahlar. Ve işin daha bir kötü tarafı var. Bu paranoyadır. Ama bu paranoyaklar sağdan soldan insan devşirmişler. Devşirmelerden bir devlet oluşturmuşlar. Adına Türk Devleti diyorlar. Ben Adıyamanlı bir Türk olarak kabul etmiyorum. Bu Türk Devleti değil. Bu devşirmeler devleti. Şimdi üstelik bunlar bir de demişler ki Avrupa'da medeniyet gelişince, insanlık yol alınca geriler geride kalmışlar ya, salaklıklarını da bile gizlemeye çalışıyorlar. Bak bütün Balkan ülkeleri bizden koptu gittiler. Çünkü onlar Hristiyandı. Anadolu'daki Hristiyanlar da eninde sonunda başımıza bela olur. Bunlardan kurtulalım.
Yani bu kadar dünyaya bakışları bu kadar dar. Siz yani Cumhuriyet Devleti falan dediğinizde kendilerine dediklerine bakmayın. Ama sorun sadece bu da değil, bunlar da değil tabii. Yani sadece paranoyaklık, sadece tarihi iyi okuyamamak değil. Bedava yaşamaya alışmış bir toplum. Osmanlı. Osmanlı bir yerlere haraca bağlar, bir yerleri talan eder, bütçesini öyle doldurur. Bakın bugün de aynısı. Milim bir şey değişmemiş. Sadece tarihler değişik. Şimdi de yani 1915'te sizin arazinize, malınıza, mülkünüze, kazandığınız değerlere el koymak için sizi kırıma tabi tuttular. Ermenileri, Ermeni kardeşlerimizi Abdullah Hoca da belirtti. Daha sonra sıra Kürtlere, Alevilere geldi. Onların mallarına, mülklerine el koydular. Yetmedi. Bakın şimdi Fethullah Gülencilerin mallarına, mülklerine el koyuyorlar. Aydın Doğan Türkiye'nin dördüncü kuvvetlenen basın imparatoruydu. Elini kaldırıp teslim oldu. Bakın tüm malını mülkünü Demirörenler aldı. Yok pahasına. Yani ekmek tulum dünyası bu. Dün Ermeni'ye sen ses çıkartmazsan, Süryani'ye ses çıkartmazsan onun malına mülküne el koyacağım diye bugün senin başına gelir. Yani dolayısıyla bizde ahlak yok. Öyle değil. Demokrasi yok. Hukuk yok. Bizim bildiğimiz anlamda modern bir devlet yok. Osmanlı'dan devraldığımız bir zulüm imparatorluğu var. Hala o ayakta, hala yaşıyor ama zulüm abat olmaz. Eninde sonunda gidecek bunlar. Kurtulacağız bunlardan. Hep birlikte. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.